Haber haber yok vallahi. Herhalde vardı bizim göçmenler sağ salim ha. İyi iyi gazeteye falan çıkmadık Allah.
Çıkacağımız gün de gelir kardeşim. Züftü!
Ah be Sarı, yapmayın be kardeşim şuna.
Aferin be Züftü! <laughs> Ne adamsın be. Vay hoca. Hayırdır sen kahvede?
Ecevit inatçı. Üstüne gidersem geri tepecek. Sana geldim ben de.
Niye?
Dün gece gördüm sizi. Para sayıyordunuz.
Bir şey yok hoca. İş yaptık, para kazandık. İrfan'ın paraları hem de. Onu da geldik kasamıza kilitledik evvelallah. Endişe edecek bir şey yok yani.
Ecevit istemedi o parayı. Sen tutturdun. Geceden beri düşünüyorum Bilal. Başına çok kötü şeyler gelse de iyi kalabilir mi insan? Kalabiliyormuş. Ben kaldım. Kulağıma fısıldayan şeytanı duysaydım kalamazdım.
Ha, ben şeytanım değil mi? Ben kötü etkiliyorum Ecevit'i.
Hayır. Sen gerçek dostusun onun. Onu diyorum. Senin öfken çok. Nefretin çok. Çok kötü şeyler yaptılar çünkü sana. Senin içinde bir şey hep karanlığa çağırıyor seni. Sakın dinleme o şeytanı Bilal. Kimse o, sakın dinleme. Ne dostluğunuzu boz, ne de Ecevit'i karanlığa çek. Bırak o seni aydınlığa çeksin.
Aga. O polis var ya Gurur. Peşindeyim dedi ya. Ben mahalleye bir tane gözcü diktim. Eğer gelirse haber edecekler. Sen de telefonunu açık tut. Ben sana alo derim, dolanmazsın ortalarda.
Tamam tamam.
Aga bir şey daha.
Ha, dün akşam diyordum sonra konuşuruz diye.
Ha.
E başlar mısın akşama kadar?
Dur be, gelme üstüme. Aga sen... E sen beni kötü gösteriyorsun. Abi ya.
Anlamadım.
Yani ben dün yemeğe götürecektim ya Ahu'yu. Sonra bu Sibel davası falan unuttum. Sen unutmamışsın. Düşünmüşsün onu. Sonra kız arkadaşınla onu da yemeğe götürmüşsün.
Yapmasa mıydım?
Yok yani yalnız bırakmamışsın. İyi de doğrusu yani bana demendi. Beni uyarsaydın keşke.
Ha. Ben yalnız kalmasın diye. Tamam. Öyle yaparız bundan sonra.
Anla beni be aga. Ya sen gelince böyle takıma Alex gelmiş gibi oldu. Şimdi sen çok düzgünsün ya. Benim bütün eksikliklerim, bütün hayvanlıklarım çıktı ortaya. Çok uğraştım aga ben. Çok zor kazandım Ahu'yu.
Bahis oynayak mı lan?
Yok oğlum, Ahu gelecek.
Geldim bile.
Ay.
Ay sana öf asıl. Bu ne ya böyle? Pos pos bıyıkmışsınız, sakalları bıyıkları keseceksiniz değil mi böyle bir seferlik yani?
Allah Allah. Adam bıyığı kızım bu. Adam bıyığı diye bırak.
Keseceğiz tabii keseceğiz. Niye kesmeyelim? Keseriz. Keyifler gıcır.
Ha gıcır valla. Ya hoca benim fotoğrafı seçmiş proje için. Yani gerçekten utanmasam çığlık atacağım şuradan.
Hı, tabii seni seçecek. Kimi seçecek?
Beni seçmedi. Bilal fotoğrafımı seçmiş. Bak söylüyorum, bu sergi yurt dışına gider. Benim de master'ım burslu, bak buraya yazıyorum.
Vay be.
Yurt dışına mı gideceksin?
Yok be, nereye gideceğim şaşkın.
Baba benim gitmem lazım o zaman. Bak kızıyorum ama. Size iyi günler diyorum. Çok çok tebrik ediyorum. Başarılar.
E o kadar çalışıyorsun. Tabii yurt dışına da çağıracaklar. Gitmeyeceğim mi?
Gitmeyeceğim. Ben sizi bırakıp gidemem ki Bilal.
Bırakmazsın değil mi? Biz de seni bırakmayız. Biz de hiç, hiç bırakmayız seni.
Bilal, ya biz bunu seninle kaç kez konuştuk?
Tamam. Öyle görmüyorsun beni. Tamam.
Ya ne olursun unut, vazgeç, bir şey yap. Yani üzülüyorum ben.
Lafla vazgeçebiliyor mu insan sevmekten? Sen vazgeç o zaman. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun oğlum? Biz biz kıza mı bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ha? Neye bakıyorsun?
Kimsin lan sen?
Sarı. Kuyu dibinden sarı.
Yapma Bilal, ne yapıyorsun ya?
Senin... Senin... Baba baba! Bırak! Bırak! Ahu! Ahu!
Ne? Ne? Rahat bırak beni ya.
Ya senin için yaptım. Sana bakıyordu adam, seni koruyayım diye.
İstemiyorum ya, istemiyorum. Beni koruma, benim için adam dövme, istemiyorum. Benim okulumun çıkışında bekleme, istemiyorum. Anlıyor musun? İstemiyorum.
Niye ya? Niye istemiyorsun sen beni? Niye sevmiyorsun? Bildiğim her şeyi yapıyorum. Ne eksik, ne görmüyorsun?
Görmediğim değil zaten Bilal. Gördüğüm şey, içindeki şey, şeytan mı, canavar mı neyse o işte. Onu gördüğüm için istemiyorum.
Yıllarım geçti öyle. Sonra bir gün oldu işte. Hayatımın en mutlu günüydü o gün. Ödüm kopuyor şimdi aga o günü kaybedeceğim diye.
Tamam kardeşim. Haklısın. Özür dilerim. Dikkat ederim bundan sonra.
Harbi mi?
Sen bana böyle dürüst ol. Derdini olduğu gibi anlat. Ben sen ne istersen yaparım.
Hak etmiyorum aga ben seni.
Ben şu İrfan'a bir bakayım.
Herkes doğası neyse onu yapar. Bazılarının doğası sadakattir.